üç, dört, beşin son prova denemesi arkadaşlar. Burada diyor, diyor ki en fazla üç kilometre uzaklıktaki bir okula, yani bir alana, bir yere gidebiliyormuş. Yani okul olarak bahsedildiği için noktalar, kırmızı noktalar birer okul. Ufuk diyor. Ufuk'un kayıt yapabileceği okul sayısı üç olduğuna göre hangi evde oturuyor? Şimdi C'yi deneyelim. C şıkkından şansımız, şansımızı deneyelim. Şimdi burada arkadaşlar gördüğünüz gibi biz C şıkkında buradan buraya kadar giderken ne kadar gideriz? iki birim gideriz değil mi? iki birim de aslında kök dörttür. Yani biz ne kadar yol gidebiliyoruz? Kök dokuz kadar yol gidebiliyoruz. Kök dörde gidebilir. Burası bire iki olduğu için kök beş gidebiliyor. Burası arkadaşlar bir, bir, iki, üç, dört kök on gidemez. Buraya kadar giderse bir, iki, üç, dört kök on altı gidebiliyor mu? Gidemiyor. Buraya kadar nedir? bir, iki, üç, dört, bir, iki kök yirmidir, gidemez. Buraya kadar gidelim arkadaşlar. ikiye üç kök on üç. Ne kadar, ne, hangi yollara gidebildik arkadaşlar? Buraya, buraya, buraya da gidemedik. Yani kısacası iki tane alana gidebildik arkadaşlar. Şimdi demek ki C şıkkı değilmiş. D şıkkını bir deneyelim arkadaşlar. Şimdi D şıkkı şurası da bir kırmızı nokta. Bu bir. Buraya gidebilir. Kök iki. Buraya gidebilir mi? ikiye bir. Kök beş buraya da gidebilir. O burası da kök beş. Bu da kök beş. Zaten burada artık direkt kotamızı tamamlamış olduk. Yani D şıkkı olamıyor. E şıkkına doğru gidelim. E şıkkında burası üç. Buraya gidebiliyor. Buraya gidemez. Niye gidemez? Sanki üçe zaten bir olduğu için gidemez. Burası kök sekiz gidebilir. Şuraya gidemez. Gördüğünüz gibi üçe bir olduğu için. Burası da arkadaşlar ikiye bir olduğu için kök beş olduğundan gidebilir. Buraya da gidemiyor. Yani buraya, buraya ve buraya gidebilir. Demek ki cevabımız otomatikman E şıkkıdır diyebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar denememizin diğer bir analitik geometri sorusuysa şöyle arkadaşlar. İki tane doğru var. Birinci doğru ile ikinci doğrunun y ekseni üzerinde kesiştiğini arkadaşlar söylüyor. Şimdi burada arkadaşlar öncelikle biz bir koordinat ekseni çizelim. Birinci doğrumuzun, birinci doğrumuzun arkadaşlar y eksenini kestiği nokta nedir? Birinci doğruda x'e sıfır verirsem, x'e sıfır verirsem arkadaşlar y kaç çıkacak? dört kök üç çıkacak. Burası dört kök üç. Peki. O zaman birinci doğrumuzu çizebiliriz. Hatta biz y'ye sıfır versek mesela. Y'ye sıfır verelim. Arkadaşlar buraya sıfır verdiğimiz zaman dört kök üç öbür tarafa giderse x'imiz otomatikman eksi bir gelecektir. Yani şurası eksi bir noktasıdır diyebiliriz arkadaşlar. Ve biz bir doğruyu hemen şöyle çizebiliriz arkadaşlar. Birinci doğrumuz budur.
Birinci doğrumuz bu. Şimdi ikinci doğruya geleceksek arkadaşlar. İkinci doğru da kesinlikle buradan geçecek. Ya hocam buradan mı gidecek, buradan mı gidecek? Eğimi bilmiyoruz. Ya da boş, boş verin eğimi. Y'ye sıfır verin. Zaten x'i kestiği noktayı bulmaz mısınız? Buyurun y'ye sıfır veriyorum. Y'ye sıfır verirsem ne olur? Mx eşittir eksi on bir mi olur? Ve x'imiz eksi on bir olur. O şahane. Demek ki arkadaşlar x'i kestiği diğer noktada eksi on birdir. Aha çiziyorum. Buyurun ikinci doğrumuz da bu arkadaşlar. Soruya dönelim arkadaşlar. Ne diyor bize? Bu iki doğru ve x ekseninin sınırladığı alan değil çevre istiyor. Yani bana şu üçgenin çevresini soruyor arkadaşlar. Şimdi burası dört kök üç. Burası bir. dört kök üçün karesi kırk sekiz değil mi? Bir daha kırk dokuz. O zaman bu durumda arkadaşlar şurası yedidir. Tamam. Burası on bir. Burası da bir çıkarsa zaten burası on olur. Geriye bu kaldı. Bunda arkadaşlar şu uzunluğun on bir olduğunu biliyoruz değil mi? Yani şu mesafe kaçtır? on birdir. Peki. Burası on bir olduğuna göre on birin karesi yüz yirmi bir. Buradaki dört kök üçün karesi Pisagor kırk sekiz eşittir hipotenüsün karesine. Kaç olacak burası? yüz altmış dokuz. Yani bu yüz altmış dokuz olduğuna göre demek ki burası on üçtür. Çevreyi hemen buluyoruz arkadaşlar. on, yedi ve on üç. Kaç oldu? otuz oldu arkadaşlar. Oh süper. Gördüğünüz gibi çok güzel, çok rahat. Arkadaşlar analitik dil çok önemlidir. Analitik dili gerçekten şekle dönüştürebiliyorsanız arkadaşlar bu konuda hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınız. Arkadaşlar diğer sorumuz da şöyle. Bizim buradaki diğer üçüncü analitik geometri sorusunda da şöyle bir şey diyor A Y T'de. İşte bu tanımlama ifadeleri çok önemli. Önce burayı bir anlayalım. Bir koordinat düzleminde bir üçgenin köşelerinden biri ve ağırlık merkezi, üçgenin ağırlık merkezi y eşittir x'e göre simetrik ise bu sağlam üçgendir. Yani adamın demek istediği kardeşim şudur. Burası y eşittir x doğrusudur. Örneğin g buradaysa g'nin y eşittir x'e göre simetriği diğer bir köşe olacak. Yani burası bir üçgenin bir köşesi olacak. O zaman bu sağlam üçgen olmuş oluyor. Bize diyor ki arkadaşlar bir köşesi orijin, tamam. İki köşesi de dik koordinat düzleminin birinci bölgesinde bulunan sağlam bir üçgenin köşe koordinatlarından biri ikiye on sekiz ise ağırlık merkezini arkadaşlar soruyormuş. Şimdi bakın soru gerçekten sağlam bir soru, öyle söyleyeyim. Şimdi burada arkadaşlar tanımlama ifadesini dikkatle dinledikten, dikkatle okuduktan sonra şöyle bir şey yapıyoruz. Öncelikle y eşittir x'i bir çizelim arkadaşlar. Burası y eşittir x doğrusu olsun. Şimdi elimizde iki tane nokta var zaten değil mi? Birinci noktamız orijin. Hangi nokta? sıfıra sıfır noktası. İkinci noktamız da buralarda bir yerde. Şimdi biz G ağırlık merkezi, yani şu ikinci noktayı şimdilik belirlemeyelim. G ağırlık merkezini önce belirleyelim kendimizce. Burası G ise arkadaşlar, bu G'nin şurası y eşittir x'e göre simetrisini alırsam şöyle, hani buraya dik ve eşit uzaklıktaki nokta hangi nokta oluyormuş? A noktası oluyormuş. Ve diğer noktamız da örneğin şurası olsun. Hangi nokta? B noktası ikiye on sekiz noktasıymış arkadaşlar. Şimdi burada biz bu üç noktayı birleştirirsek üçgeni arkadaşlar elde ediyoruz. Şimdi bakın.
İşte şu üçgen arkadaşlar. Bu bizim üçgenimiz. Şimdi burada ikinci dikkat etmemiz gereken önemli bir husus daha var. Burada söylemedik, hemen söyleyelim arkadaşlar. Bir noktanın, yani A virgül B diye bir noktamız varsa biz bunu Y eşittir X'e göre simetri alırsak arkadaşlar, simetri konusuna bakarsanız bunlar yer değiştirir sadece. Ne olur burası? B virgül A olur. Eğer Y eşittir eksi X'e göre simetri alsaydık ne olurdu hocam o zaman? Eksi B eksi A olurdu. Bu kadar. Hocam o zaman burası A virgül B ise bizim G noktası da B virgül A'dır. Hah, çok güzel. Şimdi bakın, diğer bir husus ise arkadaşlar biz ağırlık merkezini nasıl buluyorduk? X'leri topluyorduk. X biri, X iki ve X üçü toplayıp üçe böldüğümüz zaman ağırlık merkezinin koordinatını buluyorduk. Yani sıfırı, A'yı ve ikiyi toplayıp üçe böldüğümüz zaman B'yi buluyorduk. Bu durumda o zaman içler dışlar çarpımı yaparsak A eşittir üç B eksi ikidir. Bu bir. Hemen diğer koordinata geçelim arkadaşlar. Bu sefer X koordinatını geçtikten sonra Y koordinatı sıfır, B ve on sekizin toplamının üçte biri de bize A'yı verecek. İçler dışlar çarpımı gene B artı on sekiz üç A'ya eşittir arkadaşlar. Şimdi diğer bir husus arkadaşlar, hemen bir önceki olayımıza geri dönersek bir denklemimiz daha vardı. İki denklemle artık bu işi çözebiliriz. Bu A gördüğümüz yere burayı yazarsak arkadaşlar, yani üç B eksi ikiyi yazarsak B artı on sekiz, şu ifadenin üç katını alacağım. Ne diyeceğiz? dokuz B eksi altı diyeceğiz arkadaşlar. Bu sefer de B'yi yalnız bırakacağız. Bunu bu tarafa atarsak sekiz B, altıyı bu tarafa atarsak yirmi dört gelecek arkadaşlar. Ve B eşittir ne geliyor? üç geliyor. B'yi üç bulduysak o zaman A'yı daha rahat buluruz. Bakın niye? Çünkü üç B eksi iki idi. Buraya üç yazın. üç kere üç dokuz. iki çıkartın yedi. Bize neyi soruyordu? Ağırlık merkezinin koordinatlarını çarpın. Yani arkadaşlar yedi ile üçü çarpın. Cevabımız yirmi birdir. Gerçekten dehşet bir soru arkadaşlar. Çok güzel bir tanımlama. Yani ÖSYM bu tarzı gerçekten de gerçekten de seviyor arkadaşlar. Ya bu analitiği mutlaka çözün arkadaşlar. Analitikten dört artı bir, üç artı bir şeklinde soru geliyor ve simetri, öteleme, döndürme mutlaka bir tanedir arkadaşlar. Bir tane mutlaka çıkıyor.